Ne oluyor, ne oluyor? Çabuk in. Efendim, bilmiyorum ne oluyor. Çabuk aç kapıyı. Açtım. He? Efendim? Herkese selam. Ben Greç. Greç mi? Greç de kim? Payı cidden. <coughs> Öf, bu kokuya bak be. Öksürükten tutamıyorum kendimi. Payın en yakın arkadaşı ve sizin düşmanınızım. <laughs> Düşmanımız mısın? Kolaysa gerçekten düşmanımız olacağını emin bir şekilde söyle. Düşmanınızı, düşmanınızım. Düşmanınızım. Sizin dilinizde böyle algılanıyor çünkü. Düşmanınızım. Ve eğer payı rahat bırakmazsanız sonucu çok kötü olacak. Anladınız mı beni? Efendim? Böceklerden korkar mısın? Hayır. Böceği al. O zaman bunu elinde tut. Ha, istesem şapkanın içine bile koyarım. Ama koymayacağım. Çünkü hayvana yazık oluyor. Yani size mi deseydim? Neyse. Şimdi çabuk payı rahat bırakın. Yoksa sonucu çok kötü olacak. Gel bakalım. Bırakın beni. Efendim. Git. Git buradan. Yoksa sonucu çok kötü olacak. <laughs> Gideceğimi cidden zannediyor musunuz? Ah. Efendim. Sen kim oluyorsun da bana vurmaya? Vurmak ne haddin? Daha cümle bile kuramıyorsunuz. Ah ne yazık. Neyse, şimdi payı verin de artık şu işkenceden kurtulsun. Great, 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 yardım et. Geleceğim. Rahat bırakın. Korumalar iş sizde. Bırakın beni. Bırakın. Cidden bırakacağımızı mı düşünüyorsun? Çok cahilsin. Şimdi git.
Aferin. Cidden iyi iş çıkarttın. Teşekkür ederiz. Hadi siz korumalarınıza devam edin. Tamam efendim. Efendim, ne oldu? Yeni ilaçları, daha doğrusu paya yapacağımız evren sihrini bulmak için bize bir tane iksir gerekiyormuş ve bunu farklı bir yerden bulmamız gerekiyormuş. Tamam hadi gel gel bulalım. Işıklı şeyler olabilir. Ay yanlışlıkla değdim ya. Neyse. Kapatalım. Hadi gel hadi. Korumalar bizle gelin. Tamam. Evren sihrinin birazını bulmaya gideceğiz. Tamam kapatalım. Hadi gelin. İş bana düştü. Artık payı al. Payı kurtarmam lazım. <coughs> Zor itiliyormuş. Ben senden korkmuyorum küçük bücür. Neyse. Burayı nasıl açacağım? Gizli bir yere saklamış olmalılar. Neyse. <laughs> Şifreyi bile değiştirmeyi unutuyorlar. Burası neresi böyle ya? Burası çok garip bir yer. Cidden ne? Evren solüsyonu kodlamalar. <sighs> Neyse. Payı kurtarmam lazım artık. Yoksa Pay! Great! Great buradasın Great. Canım. Seni çok özledim. Ben de. Yalnız beni buradan kurtarman lazım. Hmm. Ay, yürü git be. Yürü git. Hmm, Payı kurtarmaya geldim. Sizin gibi veletlerle işim olmuyor. Bırak benim peşime. Tamam. İlacı alırsam belki buradan çıkmam daha kolay olur. Bekle. Merdivenle alacağım ilacı. Yerçekimi gücü ilacım bula bu. Bilmiyorum. Ama gözümü kapatacağım. Kapat. Ah çıktı. Tam buradan çıkartabiliyorum. Evet, buradan da çıktı. Şimdi kurtarma zamanım geldi. Nasıl kurtarma zamanı? Evet, seni kurtaracağım ve buradan gideceğiz. Hadi. Başlıyorum. Cidden bulmamız iyi oldu. Evet, artık payı evrenden silebiliriz.
Grek denilen pislik kız. Senin burada ne işin var? Hah. Sen ilk önce kendine bak istersen. Evrenden silinmediği bir şey yoktur. Ama istersem sizi evrenden bir güzel silip süpürebilirim. Hah, kolaysa da yap. Bu ilacı atacağım. Ve evrenden yok olacak. Anlıyor musun beni? Sen bir hikaye, hikayelerinize devam edin. O hayal dünyanızda ne yaşıyorsunuz bilmiyorum. Ama payı gerçekten rahat bırakmazsanız sonucu cidden size göre kötü olacak. Sana göre eğlenceli ve komik olacak. Ama şöyle ki payı rahat bırakın. Bırakmıyorum. Çabuk çekil pislik kız. Tutun. Bırak beni. O pislik hayvanınız, o pislik, pislik şeyleriniz o kadar iğrenç ki. Neyse. Şu payı rahat bırakın. Payın üstünde deney uygularım. <laughs> Hayır. Evet. Artık hareketsizsin küçük bay. Onu ne yapsın? Hiçbir şey. Beni bırakın. Beni bırakın. Bırakmayacağız küçük. Neyse. Evet. Artık elektrik bağlarının yanına gelebilirsin. Senin kopyan lazım bize. Kopya aletini bulduğumuzda artık evrenden Glitch'i silebiliriz. Pay kalır ve payı da birkaç yıl sonra halledebiliriz. Çünkü daha çok var. Evet. İç bakalım şunu. Kopyan hazır olsun. Evet. Kopyalama işi de bitti. Efendim karıştırmayalım. Yalnız. Evet yani doğru söylüyor. Karıştırmayız. Doğru düzgün iş yaparsak hiçbir zaman karıştırmayız. Bak, bakın, bakın, bakın çok tatlı. Cidden çok tatlı ve onun kopyası. Kopyası, ta kopyası da. Ve payın işi bitecek. Grace'in işi başlayacak. Beni rahat bırakın. İnan rahat bırakmak isterdim ama Evet. Yerçekim gücünü de kaybettin. Artık orada böyle böyle yaşarsın. Ya da bilmiyorum, belki evrenden de silinebilirsin ha? Beni rahat bırakın dedim size. Beni rahat bırakın. Sus, sus. Kes sesini. Neyse. Payda hareket edemeyecek halde. Konuşmayacak hale getir şunu. Eh, getirdim. Evet. Çok iyi konuşamıyor. Neyse. Şu Grey'e ne yapacağız efendim? Bilmiyorum Grey'e ne yapacağımızı. Ama onu evrenden sileceğiz. Hmm. Hadi çabuk ilaçlamalara başla. Siz de korumalara doğru. Sen de gel. Buraya Grey açmış büyük ihtimal. Gel kapatalım. Çok iyi, ilaçları hazırlamaya başla. Ben de kodlamaları hazırlayacağım. Hah. Bu kadar basit olacağını düşünmemiştim. Biraz araştırma yeterli. Zaten artık konuşamıyor, konuşamıyor bile efendim. Nasıl bir şey yapacak ki? İşine odaklan. Bir sürü daha işimiz olacak. İlaçları da saklama kabında bekleteyim efendim. Tamam, saklama kabında beklet o ilaçları. En azından daha iyi olur. Oh. Devam devam, çok iyi. Diğeri neydi acaba? Uf. Bir sürü ilaç olunca bulmak çok zor oluyor. Heh, buldum. Bu kitapta. Ama kırmızı, he. Tamam. Kırmızı lazım bana. Kırmızı çok iyi. Evet, bu ilaçlar hazır. Şimdi bunlara geçeceğim. Tüm ilaç malzemelerini kullan. Tamam efendim, kullanıyorum. Hmm. Zaten bunlar su. Çok iyi, bu ilacı da bulduk. Şununla şu muydu acaba? Bu kitaplar bu kadar da şey olmamalı. Evet, doğru hatırlıyormuşum. Şu ilaçları da buraya koyacağım. En azından iki tane saklama kabı olur. Tamam. Su ve siyahlık gerekiyor bana. Su ve siyahlık.
Olmadı. Yine olmadı. Tam siyahlık geldiği zaman. Hı, evet. Çok iyiydi. Tabii bunları buraya koyamayız. O yüzden büyükleri elimizde taşıyacağız. Ve bu olsun. Evet. <laughs> Efendim, bir şeyler bulabildiniz mi? Hayır. Sen ilaçları yapmaya devam et. Şununla heh, şu renkleri karıştıralım. Çok iyi gidiyor. Hazır efendim. Gel bir şeye bakmaya gitmeliyiz. Sürekli de çalma be. Hmm. Şapkanın içindeki notları falan al. Onlara bakacağız. Hadi. Of. Salatalık. Ne oldu öyle ya? Hava boşluğu. Tabii ya, hava boşluğunu buraya tıkadım. Tabii tekte nasıl yaptıysam. İlaç hazırlamışlar, kaçmam lazım. Pay. Pay, seni kurtaracağım. Sakin ol kız. Sakin ol, seni kurtaracağım. Konuşma ifadesini nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Konuşabiliyorum. Kopyanı nasıl yok edeceğiz? Kopya yok et. Bastım. Yok edildi. Kaçmamız lazım. Hadi gel. Hadi koş. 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 Koşman lazım Pay. Neyse. Gel biraz konuşalım. Koş. Neyse. Hadi gel. Biraz da konuşalım. Koş diyecektim ama gel konuşalım. Karakterim soğuduysa en iyi şekilde ısıtabilirim Pay. Gretch, son doğum gününde sana gül almıştım. Niye takmadın? Aa, unutmuşum. Umarım eve döndüğümüzde bulabilirim. Sorun değil. Kar ve ekibi peşimizdeler. Nasıl kurtulacağız? Kar niye anlaşmayı bozdu? Ona gerekmedikçe yeşil sıvı bir şey koymamasını söylemiştim. Ondan her şey beklenir Pay. Onu seven insanlar da dahil mi? Evet. Huyu sınanmaz, karakteri akıllanmaz gerçekten. Eve sağ salim döneriz umarım. Umarım.
Bu, bu ses pay pay koş pay koş.